Arkadaşlar, kapya biberlerimiz közlendi. Eşim bunları temizliyor. İçindeki tomurcukları ve saplarını ayıklıyor. Daha sonra ince ince kesecek. Bu şekilde devam edecek bu. Hepsi temizlenene kadar. Bu arada arkadaşlar bir başka meze için de gerekli yine bir malzememiz kaynadı. Burada iki parça tavuk göğsü bulunmakta. Bu kaynadı. Bunun tarifini ayrıca vereceğim. Değerli arkadaşlar, kapya biber mezesini yapmak için temizlik bittikten sonra bu şekilde ince ince kesiyoruz hepsini. Oldukça basit ve çok da lezzetli bir meze yapımı. Tek zahmeti bunların kendi sacında üzerinde kavrulması arkadaşlar. Közlenmesi yani ocakta. Piknik alanında bile bunları yapıp evde yapabilirsiniz. Hem soğuk hem sıcak yeniliyor. Ama soğuk meze için en iyisi yaz aylarında soğuk olarak tüketilmesi tavsiye edilir yani. Şöyle bir kabın içerisine bunlar konuluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve sarımsaklar da ince ince içine doğranıyor. Şöyle gösterelim. yedi sekiz diş, beş altı diş, büyükse beş altı, küçükse yedi sekiz diş sarımsak İçerisine doğranıyor. Son derece lezzetli ve güzel. Kahvaltıda bile yiyebilirler değil mi?
Tabii tabii her zaman.
Ve maydanoz gerekiyor arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, tekrardan bir aradayız. Bir tutam maydanozu ince ince kesiliyor ve içerisine konuluyor. Yarım limonun yarısı kadar da limon içerisine sıkılıyor. Limonlar aşırı derecede pahalandığı için artık limonu da çok çok idareli kullanıyoruz, değil mi hayatım? Bir tane limon yirmi beş lira oldu. Ve Ege'nin saf zeytinyağı, söke zeytinyağı içerisine konuluyor. Mezemiz bitti arkadaşlar. Bir saniye, şurada bir tane çekirdek kaldı. Onu da aldık. Karıştırılıyor. Gördüğünüz gibi. Ve zeytinyağı da içine konuldu zaten. Çok güzel görünüyor. Bu hazır. Bahsettiğim gibi. Bir saniye. Kapya biber mezesi bu. Yaz aylarında e, soğuk da yenilebiliyor. Kahvaltıda da yiyebilirsiniz. Yemekle de yiyebilirsiniz. Oldukça lezzetli ve güzel bir meze çeşidi. Tavsiye ederim. Biz bunu böyle yaparız arkadaşlar. Yazın bol bol yeriz. Çok da lezzetli olur. Harika bir geri dönüşü olur. Siz de gösterdik bütün her şeyini. Yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Görüşürüz. Şimdi diğer mezemize geçelim.